Bu tarafta hiçbir şey yok.
Dikkatlerini çekiyor.
Şunlara bak ya.
Bak bu motor biraz büyüklerinden görüyor musun?
Bununla tanıdık çıktı.
Sanki bu
Bak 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 bu çocuğa bak bak ne kadar tatlı.
Sanki bir yerden kopmuş bunlar geliyor hepsi motorcular. Oh, el sallıyor ufaklık.
Tatlılığa baksana ya.
Motora bindirme şeyi yapmışlar. Selesine bak.
Onu koltuğu yapmış.
Sele var sele.
Paketçi gidiyor bak. Aa, sonu yok ya. Motorun sonu yok ya. Böyle bir şey var mı ya? Sonsuz motor.
Bak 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 seramik şeylere bak.
Seramik taşıyor adam. Baba bir de telefonla konuşmaya çalışıyor bak bak bak.
İki teker. Telefonla bir de yüküne bak.
Duracağım diye uğraşıyor. Seramik doldurmuş arkaya. Ağır yük bir de telefonla konuşacağım diye uğraşıyor.
Sonra hepsine bak. Hepsini çek.
Vay. Ablama bak.